Türev işaret değiştiriyorsa orada kesinlikle ekstremum vardır sorusuna evet cevabını veriyorsan sen de herkes gibi bu soruyu yanlış çözebilirsin. Sınavdan önce bu soruyu çözmeden sınava girme. üç dört beş All Star'daki bu soruya birlikte baktık. Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonunun türev fonksiyonunun kuralı verilmiş. Sorunun kilit noktası gerçel sayılarda tanımlı olması. Aynı zamanda türevin x eşittir birde tanımlı olmaması. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye bana sormuş. Bir kez daha yenilemek istiyorum. F fonksiyonu reel sayılarda tanımlı. Hangi x değeri olursa olsun ona karşılık bir görüntü var. Ama x eşittir birin hizasında ne yok? Türev değeri yok. Hemen ne yapıyorum? Türev fonksiyonunun grafiğini çiziyorum. X birden büyükken bir eksi x'in grafiğini çiziyorum. bir eksi x'in grafiği buradan geçecektir. Fakat biz x birden büyükken ki yani birin sağ tarafındaki değerleriyle ilgileniyoruz. Hemen geldim. X birden küçükken y eşittir x doğrusunu çiziyorum. Ama çizerken de yine nereye kadar çizdim? bire bir noktasına kadar çizdim. Çünkü x eşittir birin sol tarafı benim için yeterli. Al sana f'nin türev fonksiyonunun grafiği. Şimdi yorum yapma vakti. bir f bir noktası f fonksiyonunun mutlak maksimum noktasıdır. Ey güzel arkadaşım, bunun hakkında yorumun ne? Eğer bilmiyorsan hemen gel sana bir şeyler hatırlatayım. Benim fonksiyonum x eşittir birde tanımlı fakat türevli olmadığına göre belli ki bu noktada süreklilik yok ya da kırılma noktaları mevcut. O halde ne diyorum güzel arkadaşım? Demek ki benim fonksiyonumun değeri burada en büyük değerini alabilir. Ya da grafiğini bu şekilde çizersem ne olabilir? En büyük değerini yani mutlak maksimum değerini almak zorunda değildir. Sana üç tane alternatif f fonksiyonu çizdim. Evet, benim fonksiyonum x eşittir birde tanımlı ama türevli değil. Yani burada sürekli olmayabilir ya da kırılma noktasına sahiptir diyeceğim. Haliyle bu noktada baktığımda evet fonksiyonun burada en büyük değeri alıyor olabilir. Fakat benim fonksiyonumun grafiği bu şekilde de olabilir ve fonksiyon burada en büyük değerini ne yapmak zorunda değil? Almak zorunda değil. O halde döndüm birinci maddeye. Soru kesinlikle dediği için, mutlak maksimum dediği için kusura bakma kesinlikle değil dedim. Geçtim ikinci maddeye. F fonksiyonunun artan olduğu en geniş aralık eksi sonsuza bir aralığıdır diyor ki birçok kişi yine burada hata yapacaktır. F'nin türev fonksiyonuna göre yorum yaparsan evet doğru gibi gözüküyor. Ama öyle değil. Türevin işaret tablosunu yapıyorum tam bu noktada. Bir de tanımlı değil ama kesinlikle ve kesinlikle burada işaret değiştirdiğini biliyorum. İşaret tablosunu oluşturduktan sonra fonksiyonun azalan, artan, azalan bölgelerini tespit etsin. Haliyle benim fonksiyonumun artan olduğu en geniş aralığı bana yaz desen kapalı sıfırla kapalı biri yazarım sana ki bir de benim fonksiyonum tanımlı. Bu aralık kesinlikle değil. Elendi. Peki F iki, F üç, F dört değerlerini karşılaştıracağım ki birden sonra benim fonksiyonum azalan olduğuna göre x değerleri arttıkça fonksiyonun değeri azalacaktır. Gerçekten de o şekilde ilerliyor. O halde doğru cevabım yalnız üçtür. Beğenmeyi, takip etmeyi unutma.